Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Modlu Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nether'da, Nether'da gezik, Nether kalesi arayacağız arkadaşlar Blaze Rod için. Ve bulursak da Enderman ormanından Enderman avlayıp inci toplayacağız. Onun için bize odun, aynen odun lazım. Ve şey yapacağız arkadaşlar. Nedir ona? Şey bulmaya çalışacağım. Ee, Netherite. Ee, odun. Lan çok konuştum diye yapacağımı unuttum. Bir de bir kürek yapıp kartopu toplayacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan Şuradan bir tane bot yapacağım. Şurada bir tane yapalım, bir de kürek yapacağım. Şuradan çubuk ve kürek. Tamamdır. Bunları hemen yerleştirelim. Küreği buraya, çubuk buraya. Şu kuarslar ve altın parçalarını atalım. Aslında altınları alalım. Blok kalsın yanımızda. Yemek. Tamam ya, T N T falan, T N T falan var. İlk öncelikle bir uyuyalım arkadaşlar. Dışarı çıkıp kartopu toplayıp hemen gideceğiz. Kartopu toplamamın sebebi arkadaşlar, Blaze'lere kartopu daha hasar veriyor çünkü ateşten oldukları için. Lan. Bir mod yüzünden böyle kaldı bu arkadaşlar mızrak. Allah. Aslında bir farklı mod indirmek istemiştim. Ee, büyü masası için. Neyse. Yeter mi bu kadar kartopu? sekiz tane var. O zaman biraz daha toplayalım.
Tamam, yeter artık. Hemen Nether'a gidelim. Işına bizi Scotty. Dur bir çıkalım. Evet. Hemen yanımızda piglinler var. Abi keşke. Abi benim zırhlar kırılmış. Abi zırhlar pert. Ve geri dönüyorum. Aslında şu Enderman'i bir yanıma. Böyle düşünmemiştim. Dur. Allah'ım. Abi zırhımın kırık olduğunu bilmiyordum. Kaldım. Nerede bu? Bir dakika. Abi Enderman nerede? Ya nasıl bir biyomda doğdum ben? Önceki bölümde böyle bir biyomda mı doğduk biz? Enderman burada bir yerlerdeydi. Şurada. Hayır. Ya bunlar ne ara mızrak kullanmaya başladı. Koş. Koş. Altın, altın kaskım olmadan gelmemem lazım buraya. Evet söyledim. Normal bir şey. Şimdi şu zırhı bir yenileyim. Ben en iyisi. Bir kendime altın bir kask. Aslında bak şimdi zincir zırhım var. Şu anlık eşyadan biraz eşyadan kısıyoruz maliyetten. Zincir pantolon var. Bu kırılınca bunu giyerim. Bir de altın bir kask yapacağım. Acaba hangisi daha fazla korur? Altın ayakkabı mı altın kask mı? Ona bir bakalım da. Altın kask iki zırh veriyor. Bu bir zırh veriyor. Kask yapacağım. Bir tane de ayakkabı yapayım. Şuradan dört, dört tane demir ver. Şimdiki. Şimdi şunu çok şimdi dedim bu videoda da. Şunları atalım. Tohum. At şuraya. Geri geldi kar topu. Neyse.
Şunu at. Yerine bir kar topu kovası ve şuradan da bir ayakkabı yapık. Hemen. Tamamdır. Bakalım çantamızda neler vardı bizim. Açalım. Altın varmış biraz daha burada. Tamam. Basınç plakası, arbalet, balta. Eklem bacaklıların kıyameti, çarpma, kırılmazlık. Ki benim baltam kırılacak. Bu kaç veriyor? Hasar veriyor? dört. Eklem bacaklılar işe yaramaz pek. Geri gideceğim. Ya abi git. Lan. Evet, saldırı. Zoglin'de saldırı. Hayır. Kalk git. Gel buraya. Bak. Öldürürüm lan seni. Kalk git. Zibidi soytarı. Otur lan tekneye. Mecburi balta kullanacağız artık. Ender incisi verdi. Gel. Gelin. Hehe.
Tamam. Biraz da ender incisi çıktı. Ne verdin lan abine? Bir sürü bir şey attı. Alacağım. Altınları bittiğinde alacağım. Orada ağlayan obsidian görüyorum. Nerede lan bana? Kök gibi bir şey verdi. Neyse. Lan sen ne arıyorsun burada ya? İn. İn şuradan. Sen de git oraya. Tekne. Burada. Çarp. Şuradan çarpma şunu alacağım. Çarpma üç kırmızılık üç. Şu tekneyi şuraya koyayım. Enderman doyarsa tekrardan koyacağız. Kral siz orada parti yapıyorsunuz belli o. Bir şeyiniz kalmadı sizin. Verdiniz ağlayan obsidian, obsidian, ruh kumu, ateş dayanıklı iksiri. Kötü değil, iyi. Ok verdiler. Gerekli oklar. O yüzden. Şimdi şöyle yapacağız. Ben çantayı bir tekrardan açacağım. Ben altın bloğumu alayım. Lan. Piglin tarafından öldürüldüm. Mükemmel bir iş ya. Neden Piglin tarafından öldürüldüm? Neyse şunu kim bari. Allah Allah. Benim normalde kaskım var yani. Vurmaması lazım. Belki de Piglin brüt vurmuştur. Olabilir. Burada bayağı bir zaman geçireceğim çünkü. Oğlum. Hayır. Ya. Yat lan aşağı. Zibidi. Oğlum Piglin yanıyor lan. Aa. Gaz verdi lan. Ağlayan gaz. Olur. Harika dostum. Başka altınız kalmadı mı lan sizin? Kalmamış. Tamam. Sanırım bu kadar yeter. Çantamıza değerli olanları atalım. İşe yarayan. Lan neden vuruyorsun?
Dur. Şunu bir alayım. Ama yok. Yok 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 yok. Yok abi, bu Piglin tarafından öldürdüm. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Ya bugün de çok öldüm ya. Gel lan. Diğerleri de bana saldırmadan ben kaçayım. Neyse bir şu kaleden arayalım. Blaze'ler için. Ya keşke kalkan yapaydım Blaze'ler için. Neyse. Kral yemeğim nerede benim? Obsidiyenlere at. Aa, iki tane. İki tane kas vermiş bana. Korku hortlak. Kuru hortlak. İyi. Karataş. Ruh kumu. Çakıl. Şunları atalım. Aslında şunları at. İşe yaramayanları. At bunları. Mantar da at. İpi al. Deriyi al. Su kovasını at. İşe yaramaz. Kalsın. Çıkmadı, bir üstü atacağım. Tamamdır. Ya. Gereksiz eşyaları tekrardan aldım. Neyse küreği aldım ya. Yeter o bana. Tamamdır, gidelim. Aa, düşüyordum az kalsın. Aslında bak burada çok iyi kasılır. Aferin kral.
Güzel. Nereye gitti lan o? Şurada da var. İki tane onlar. Şunları bir kıralım. Yemeğimizi yiyelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ya abicim yapma ya. Eh, neyse, iyi ender incisi kastık bu videodan. Bir dahaki videoya inşallah kale buluruz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.